Merhabalar. Bugün iltihaplı bir diş çekilebilir mi sorusunu konuşacağız. Evet, genel zannın aksine birçok iltihaplı diş antibiyotik kullanmadan çekilebilir. Öncelikle iltihap ve enfeksiyon kelimelerinin anlamlarından kısaca bahsedelim. Aslında iltihap veya daha Türkçe olan karşılığıyla yangı kelimesi genel bir kavramdır ve enfeksiyon kelimesini de kapsar. İltihap, vücudumuzun herhangi bir irritana karşı verdiği savunma cevabıdır. Bu irritan bir mikrop olabileceği gibi elinize batan bir kıymık, üstünüze dökülen sıcak su veya cildinize damlayan kimyasal bir ilaç vesaire gibi şeyler de olabilir. Vücudumuz normal işleyişini bozmak isteyen bu irritanlara karşı bir savunma cevabı verir. İşte bu cevaba da iltihap denir. İltihabın ilk kez antik Romalı hekim Cornelius Celsus tarafından tanımlanmış 5 belirtisi vardır. Bunlar kısaca kızarıklık, şişlik, ısı artışı, ağrı ve fonksiyon kaybıdır. Biz şu anki konumuzla daha çok ilgili olan mikrop kaynaklı iltihaplar yani enfeksiyonlarla ilgilendiğimiz için mevzuyu dağıtmadan devam edelim. Diş apseleri de bir çeşit enfeksiyondur. Bir diş apsesinin oluşabilmesi için ağız ortamındaki bakterilerin diş ve diş etlerinin korumasını bir şekilde aşarak çene kemiğine ulaşmış olması gerekir. Bu genelde tedavi edilmemiş derin çürükler, dişteki çatlak veya kırıklar, dolgu veya kanal tedavilerindeki sızıntılar, diş eti çekilmeleri vesaire gibi nedenlerden kaynaklanır. Bu durumlarda ağızdaki bakteriler dişi ve dişin kök kanalını bir yol gibi kullanır ve çene kemiğine geçerler. Diş çevresindeki kemikte bulunan hücreler buna cevap verir ve hemen bir iltihap başlatırlar. Savunma hücreleri bölgeye gelir ve enfeksiyonun vücuda yayılmasını engellemek ve sınırlandırmak için iltihabi cevaba katılırlar. Bu iltihabi cevap hayatı tehdit edecek derecede yaygın enfeksiyonlardan, dişin üstüne basınca hafif batma hissi gibi küçük belirtilere kadar çok farklı derecelerde görülebilir. İltihabi cevabı kabaca akut ve kronik iltihap olarak iki başlıkta inceleyebiliriz. Akut iltihap, başta saydığımız kızarıklık, yaygın şişlik, yüksek ateş, şiddetli ağrı, dişte yükselme ve batma hissi, ağzı açamama gibi bulgularla birlikte görülen iltihabi cevaptır. Kronik iltihap ise iltihabi cevabın uzun süreli ve belirtisiz olarak sessizce seyrettiği iltihaplardır. Akut iltihaplara müdahale edilmezse onlar da zamanla kronik iltihaba dönüşebilirler. Kronik iltihaplı dişlerde vücut zaten enfeksiyonu sınırlandırdığı için antibiyotik kullanmaya gerek yoktur ve çekim veya kanal tedavisi aynı seans yapılabilir. Akut iltihaplı dişlerde ise çekimin aynı seans mı yoksa antibiyotik kullanımı sonrası mı olacağı hastanın durumuna bağlıdır.
Eğer yaygın şişlik ve selülit, yüksek ateş, titreme, halsizlik, ağzın açılamaması, ağrı kesiciye cevap vermeyen şiddetli ağrı vesaire gibi vücudun enfeksiyonu sınırlandıramadığını gösteren sistemik bulgular varsa önce antibiyotik tedavisi başlanıp belirtiler stabil hale geldikten sonra çekim yapılabilir. Fakat bu durumlarda tırnak içinde söylüyorum, benim şahsi tercihim önce genel belirtileri antibiyotik tedavisiyle normal hale getirip çekimi sonra yapmaktır. Örnek olması açısından mesleğimin ilk yıllarında bir alt çene 20 yaş dişi apsesi nedeniyle gelen ve boynu tamamen apseyle dolduğu için konuşamayan ve kağıt kalemle anlaştığımız bir hastam dahi vardı. Yani hastam konuşmak için bile ağzını açamıyordu ve kulak burun boğaz ile birlikte takip etmiştik. Bu tip ileri seviye apselerde ben önce sistemik antibiyotik tedavisini tercih ediyorum. Öte yandan bu tip sistemik bulgular yoksa, hastanın genel sağlığı iyi ise ve apse sadece sınırları net belli bir şişlik, dişe basınca batma hissi, dişte sallanma, ağrı vesaire gibi belirtilerle kendini gösteriyorsa vücut zaten enfeksiyonu sınırlamış demektir. Ve aynı seansta bu tip dişlere çekim yapılabilir. Fakat bu tip enfeksiyonlu dişleri çekerken şu faktörleri de göz önüne almak gerekir. 1. Dişleri uyuşturmak için kullandığımız lokal anestezikler genelde 7.4'lük pH değerinde etkilidirler. Fakat enfeksiyonun oluştuğu bölgede pH değeri düşer ve ortam asidik hale gelir. Ve sonuç olarak uyuşma etkinliği ve derinliği azalır. Yani bölge biraz daha zor uyuşur. 2. Apsenin oluşturduğu şişliğin içinde bakterilerin ürettiği zararlı toksinlerin de bulunduğundan dolayı uyuştururken iğnenin bu toksinleri çevredeki sağlıklı dokuya da itmemesi için anestezi apse şişliğinin içine yapılmamalıdır. Eğer mümkünse apseye yaklaşmadan ilgili dişi uyuşturabileceğimiz sinirin direkt olarak kökünü uyuşturduğumuz blok anesteziler tercih edilmelidir. Enfeksiyonlu dişlerin çekimi için genel kanı enfeksiyon kaynağı olan dişin bir an evvel uzaklaştırılıp veya tedavi edilip hastanın rahatlatılması ve apsenin drene edilmesi yani boşaltılmasıdır. Her hasta kendine özel olduğu için hekimin hastanın lokal ve genel durumunu çok iyi değerlendirip kar zarar analizi yaparak karar vermesi gerekir. Bu noktada hekim hastanın durumunu değerlendirip ona göre karar vermelidir. Mesela hasta kontrolsüz şeker hastasıysa, organ nakli, otoimmün hastalık vesaire gibi sebeplerle bağışıklığı baskılayan ilaçlar kullanıyorsa, kalple ilgili belli bazı sorunları varsa, kemoterapi veya çene bölgesine radyoterapi alıyorsa, kemik erimesi nedeniyle oral bifosfonat kullanıyorsa, hastanın durumu mutlaka takip eden doktoruyla konsülte edilip tüm kararlar ona göre verilmelidir.
Diş apseleri günümüz şartlarında uygun müdahalelerle çoğunlukla baş edilmesi ve tedavisi kolay problemlerdir. Fakat önemsenmediğinde ciddi sorunlara yol açabilme potansiyeli vardır. Hiç diş apsesi yaşamamanız dileklerimle videomu burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Ağrıdan, acıdan uzak, neşe ve sağlık dolu günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.